Merhabalar Nuray Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok zor bağlandım. Öncelikle özür diliyorum. Tüm takipçilerimizden.
Hiç önemli değil, bende de aynı şekilde. Bende de aynı şekilde.
Aynı şekilde oldu değil mi?
Evet, bu retrodan mı? Neden? Merkür retrosundan mı?
Merkür Yengeç'te retroda, o sebepten kaynaklandı bence.
Aynen. Nasılsınız?
Olsun. Geciksin ama güzel olsun.
Kesinlikle.
Aynen öyle. Sesim kısık, çok özür diliyorum herkesten.
Önemli değil. Nuray Hanım, bir ışık açsanız sizi hiç göremiyorum.
Göremiyor musunuz?
Hiç göremiyorum. Çok karanlıksınız.
O zaman ben içeri, çok özür dileyerek içeri geçiyorum.
İçeri gir. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil.
Bahçedeydim. Şimdi görüyor musunuz?
Evet, şu anda gayet net görebiliyorum sizi.
Tamam.
Siz bir rahatlayın, hazırlanın, hiç problem değil. Buradayım.
Ben rahatım.
Nasılsınız? Nasıl geçiyor bu birkaç gün?
Valla Merkür Retrosu, gezegenlerin kavuşumu her ne kadar ses tellerime etki etse de <laughs> bugün üç kız kardeşiz. Üçümüz de astroloğuz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Gülay Aloğlu'yla muhteşem bir yayın yaptınız.
Ne demek?
Duygularımı tutmadan yaşıyorum ben artık. Olduğum gibi ekrandayım, olduğum gibi sizlerleyim.
Hı hı.
Ama nodülüm var
Aa,
ses tellerimde. İşte konuşmanın verdiği rahatsızlık. Böyle küçücük fazla konuşunca meslek hastalığı, sesim kısılıyor. Hepinizden özür diliyorum.
aman Nuray Hanım, dikkat edin, siz bize lazımsınız. O zaman hemen şimdi hemen sadede geçeyim de sizi daha fazla da yormayayım.
<laughs>
Çünkü bir enerji çalışması da yapalım dedik.
Estağfurullah.
Hani çünkü şimdi evet, hem Merkür Retrosu
Bugün yapacağız zaten. Muhteşem bir tutulma yaşadık. Oğlak Yengeç aksında bolluğu, bereketi, geçmişi bırakmak, geleceği kendimize kavuşturmak hususunda muhteşem bir çalışma yapacağız tüm izleyenlerimize.
işte evet. Kesinlikle. Peki şimdi Oğlak Burcu'nda bir tutulma var. Birincisi, Oğlak Burcu ne demek ve biz nerelerden haberler beklemeliyiz? Yani Oğlak Toprak Burcu olduğu için.
Şimdi
Buyurun.
Oğlak Yengeç aksı, erkek ve kadın aksı.
Hı hı. Hı hı.
Yani Oğlak erkek, yengeç kadın.
Hı hı.
Diyor ki evren bize, kadınsan kadın gibi yaşa, erkeksen erkek gibi yaşa.
Anladım.
Özetle. Haddini bil, Kimseye hiçbir şeyi hatırlatmaya çalışma.
Hı hı.
Sen sen olduğun gibi yaşa diyor bu tutulma.
Hı hı.
Ve yaklaşık 100 yılın üzerine yaşanan bir tutulma. Satürn Oğlak'a geri döndü. Ben negatif haberler vermeyi sevmeyen bir bireyim.
Hı.
Sizinle birçok yayın yaptık.
Evet.
Dedik, toprak sallantıları. Orada deprem oldu, burada o oldu, orada bu oldu. Tarihleriyle. Ben bildim değil. Astrolojiyi hesaplayan herkes bunu görür zaten.
Hı hı.
O kadar zor bir ay var ki önümüzde.
Ha.
Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Zor bir Temmuz.
Rabbim, bakın Rabbim kentlerimi, İstanbul'u korusun.
Ne bekliyor İstanbul'u? Büyük deprem.
Felaketler ayındayız. 28 Ağustos'a kadar.
Oo,
Felaketler. Rabbim hepimizin, benim de sizin de izleyenlerin de yar ve yardımcısı olsun. O yüzden diyorum ki ne olur hep birlikte dua etmemiz gereken günlerdeyiz. Hep birlikte Allah'a yakarmamız gereken zamanlardayız.
anladım.
Maneviyatın bizim için önemli olduğu anlardayız. Tabii ki hepimiz Allah'a inanıyoruz.
Hı hı. Tabii.
Gayrimüslim de olsak, Müslüman da olsak saygı duyuyoruz dinlere ama ya Allah diyelim. Bize acısın, bizleri korusun.
Peki bu büyük...
2020 felaketler yılı.
Hı hı. Ha. Peki bundan sonra mesela şimdi bu 5 Temmuz tutulması için bir büyük final, hani tutulmaların en önemlisi ve bundan sonrası belli bir açılımda olacak deniyor. Mesela neler bekliyor bu burçları, bireyleri, ülkeleri?
Hemen anlatacağım size.
Hı hı.
Türkiye'yi deprem, dünyayı sel, meteorolojik felaketler bekliyor.
Hı.
Bu tutulmayla birlikte bu sabah yaşadık bu tutulmayı. Bana sorarsanız önümüzdeki 3-4 yıllık süreçte Amerika diye bir ülke kalmayacak.
Hı.
Çin dünyaya hükmedecek.
Hı hı. Bunu geçen sefer de söylemiştiniz.
Bakın Çin dünyanın hükümdarı olacak. Amerika diye bir hükümet kalmayacak.
Hı hı.
12 burcu nasıl etkileyecek dersek koçlar bu tutulmayla birlikte geçmişten bugüne etki eden, farkında olduğunu zannettikleri, fark etmedikleri bütün gerçeklerle yüzleştikleri bir sürece girdiler bu 3 aylık dönemde.
Evet. Hı hı.
Boğalar aşk, duygu, sevgi konusunda kim sadık kim değil bununla yüzleştikleri bir süreçteler.
Hı hı.
Gerçek ne? Doğru ne? Hakikat ne? Yanlış ne? Görmek için mücadele etmeyecekler. Bunları tek tek görecekler bu tutulmanın verdiği etkiyle.
İşleri ve parasal durumlarıyla ilgili korkularını ve endişelerini geride bırakacaklar.
Hı hı.
İkizler merkezine kendini koyduğu bir haftada.
Hı, anladım.
Ben ne istiyorum? Ben hayatı nasıl yaşamak istiyorum? Ben hayatı nasıl değerlendiriyorum? Bunun bilincinde ve farkında olacaklar. Tüm ikizler hayatı yaşamak istedikleri gibi yaşamakla birlikte geçmişi bırakıp geleceğe inanılmaz bir güvenle kucak açacaklar.
Hı hı.
Zaten yengeç karşıt burçlarında, Oğlak burcunda gerçekleşen tutulma, ne kadar hayatı doğru yaşıyorum, ne kadar ilişkimi doğru yaşıyorum, ne kadar ilişkimle bütünüm, geçmiş benim için ne kadar önemli, geleceğimi ne kadar önemsiyorum.
Evet. Hı hı.
Tüm bunları düşündükleri bir sürece girdiler son 2 haftadır.
Hı hı.
Yengeçlere geçmişi bırakın, geleceğe tutunun demiyorum. Onlar zaten gezegenlerin kombinasyonu ve tutulmanın verdiği etkiyle geçmişi çoktan bıraktılar, geleceğe tutuldular.
Anladım.
Anne baba olan yengeçler çocuklarına güven duyduklarını hissetmeleri gereken bir süreçteler. Çocuklarınızla ilgili endişeleriniz varsa bile lütfen sarılın. Baba olarak seni seviyorum, anne olarak seni seviyorum demeyi hissettirin ve bunun farkında olun.
Hı.
Aslanlara diyorum ki tutulmanın verdiği ve gezegenlerin kombinasyonuyla siz siz olun. Hayatın farkında olduğunuzu partnerlerinize, iletişim içerisinde bulunduğunuz bireylere hissettirin.
Hı.
Ben demek yerine biz deyin. Biz olmayı kabul ettiğinizi hayatınızdaki kişilere hissettirin ve belli edin. Şimdi biz demek, evliysek bir aslan burcu olarak eşimize, ortaklaşa iş yapıyorsak ortağımıza, birlikte çalışıyorsak çalışanımıza, aslarımıza, üstlerimize ben sen demek yerine biz demeyi ihmal etmemeniz gereken bir sürece girdik tutulmayla birlikte. Bu sabah 7.45 itibariyle önümüzdeki 3 ay boyunca.
Hı hı.
Şimdi haklı olmak mı, mutlu olmak mı Besteciğim?
Hı hı.
Ben
Bence mutlu.
hayatım boyunca haklı olmayı seçmemiş bir bireyim.
Hı hı.
Mutlu olmayı seçmiş bir bireyim. Diyorum ki haklı olmayı bırakın sevgili aslanlar, mutlu olmayı, huzurlu olmayı seçin. Gezegenlerin kombinasyonu diyor ki haklı olmaya çalışırsanız mutsuz olursunuz. O yüzden haklı olmak yerine mutlu olmayı seçin sevgili aslanlar.
Kesin.
Ya başaklar, onlar inanılmaz bir şans dönemine girdiler tutulmayla birlikte.
Güzel. Bir tek onlara mı yarayacak?
Parasal konularda başak olasım vardı.
Keşke Başak olsaydım. <laughs> Bugün meslektaşlarım ve kız kardeşlerim, onlar da astrolog biliyorsunuz.
Evet.
Dedim ki hayatımda ilk defa Başakları kıskandım. Kimseyi kıskanmadım. Keşke Başak Burcu olaydım.
Hadi inşallah.
Çünkü para, aşk, sevgi, duygu konusunda muazzam bir döngüye girdiler bu tutulmayla birlikte. Geçmişi bırak demiyorum Başaklara. Onların umurunda olmayacak. Geleceğe odaklı yaşayacaklar.
Hı hı.
Para zaten emrindeyim diyecek Başaklara.
Güzel.
Başarı emrindeyim diyecek. Dolayısıyla şans Başaklarla birlikte. Allah hepsinin yolunu açık etsin ama gezegenlerin kombinasyonu, astrolojinin hesaplaması bize bunları gösterirken de diyor ki kuyruğunu dik tutarken dik ol ama kibir yapma.
Hı hı.
Başak'a da diyorum ki kibir yapma.
Anladım.
Başarılı olabilirsin, yücelebilirsin, yükselebilirsin, ilerleyebilirsin ama sen sen ol, kimseye kibir yapma. Spot olarak.
Güzel.
Terazi burçları, ekonomik anlamda çok zor bir süreçten geçiyorsunuz. Tutulmanın verdiği etkiyle parasal konuda yaşadığınız zorlukları geride bırakmak için duygu ve düşünce olarak verdiğiniz mücadeleleri geride bırakmak için belki önümüzdeki 2 ay çok zorlanabilirsiniz ama neticede başarı sizlerle birlikte.
Hı hı.
Aşk, duygu, sevgi ve arkadaşlık yolunda ne olur bir terazi olarak gizli, saklı hiçbir şey yapmayın ve yaşamayın. Çünkü bütün gizlilikleriniz, bütün saklılıklarınız ortaya çıkacak. Gizliniz, saklınız yoksa içiniz rahat olsun. Akreplere diyorum ki para sizin kazancınız olsun ama yönünüz olmasın. Parasal konularda asla hırs yapmayın. Asla gelecek korkusuna girmeyin. Tutulmanın verdiği etki, gezegenlerin kombinasyonu birçok akrebe belki önümüzdeki 4 hafta boyunca maddi anlamda benim sonum ne olacak? Benim geleceğim ne olacak korkusunu, duygusunu yaşatabilir. Korkmayın, endişe etmeyin diyorum.
Hı hı.
Korkularınızdan arınmanız gerekiyor bu tutulmayla birlikte. Yaylara diyorum ki Başaklara söylediğim gibi keşke Başak olaydım, keşke yay olaydım.
Hı.
Tutulmanın verdiği etki, gezegenlerin kombinasyonu Başaklara verdiği gibi şansı yaylara da verecek. Yay burçları, maddi konularda yaşadığınız bütün zorlukları bu tutulmanın verdiği enerjiyle komple çözüyorsunuz. Geleceğinize güven duymak için bir mücadeleye girmiyorsunuz. Tamamen güzel bir geleceği kendi duygularınızla oluşturup ve gerçekleştiriyorsunuz. Yalnız olan yaylar 14 Temmuz ve sonrası Muazzam büyük aşklara başlayabilirsiniz.
Hı hı. Oo, güzel.
Kalbiniz olabilir, iyi bir gelecek kurabilirsiniz. 14 Temmuz ve sonrası kalbi boş ve yalnız olan yaylar için. Oğlaklar, Satürn Kova burcuna geçiş yaptı. Her ne kadar evinde rahat etse de 2,5 yıl sizleri zorladı.
Hı hı.
Tekrar sizin burcunuza geri döndü. Aralığa kadar düzenli yaşayın. Duygularınızda, arkadaşlıklarınızda yaşamı yaşama şeklinde disiplinli olmaya özen gösterin. Had bilmek her zaman iyidir.
Hı hı.
Benim Atanirun rahmetli hocam bana şunu demişti: Nuray'cığım, rezil olmadan vezir olamazsın.
Hı.
O yüzden rezil olmak hiçbir zaman benim korkum olmadı. Ben de oğlaklara diyorum ki hangi konuda rezil olmaktan korkuyorsunuz? Olacaksanız olun ki vezir olun.
Anladım. Bu tutulma aslında şöyle bir şey yapmıyor mu Nuray Hanım? Böyle korktuğumuz, kaybetmekten korktuğumuz şeylerde sınanıyoruz ve ha.
Karma. Besteciğim, korktuğumuz, karmik yaşadığımız, ektiğimizi biçeceğimiz bir sürece girdik bugün itibariyle.
Hı hı.
Ne ektiysek onu biçeceğiz. Vallahi benim için çok rahat. Ben hep gül diktim, gül toplayacağım. Diken ekenlerin vay haline diyorum.
Hı hı.
Ses tellerim hariç. <laughs>
Evet, o zorlayacak sizi çünkü sonuçta sizin işiniz tamamen konuşmayla, anlatma, konuşma.
Tabii ki. Ama samimiyetle söylüyorum. İptal bile etmedim. Çünkü sizi seviyorum. Sizi takip eden herkesi seviyorum. Kalplere dokunmayı seviyorum.
Ay çok teşekkürler.
Haddini bilerek yaşayan bir bireyim. Halkın arasından bir yerlere gelmiş bir bireyim.
Hı hı.
Şımarıklık nedir bilmem, hissetmem. Allah hissettirdiği gün canımı alsın zaten. Size bile söylemedim arayıp. Besteciğim sesim kısık, yayın yapamayacağım diye.
Evet, hiç böyle bir şey olmadı ve şu anda gerçekten zorlanarak anlatıyorsunuz ama şey, evet,
Samimiyetle anlatıyorum, sevgiyle anlatıyorum. Çünkü ben bu yayını yaptığımda birçok kişi beni takip ediyor, sizi takip ediyor. Benim böyle bir haddim yok. Ben onların emrindeyim. Ben beni sevenlere secde ediyorum.
evet,
Önce Allah'a, sonra onlara. Pardon, Nuray Sayarı olmak kendi başıma olmadım ki. Kitabımı alanlar, ekranlarda beni izleyenler, seminerlerime gelenler. Ben kimim ki? Pardon. Onlar olmasa ben olur muydum?
doğru.
Yani bunu hep söylüyorum. Pandemi olmasa mucuk mucukum. 165 tane seminerim iptal oldu koronadan dolayı.
Hı.
Ben öpüşmeyi, kokuşmayı, kucaklamayı seviyorum. Ben sevgi kadınıyım. O yüzden bugünler geçecek, zamana ihtiyacımız var. Oğlağı anlattık, şimdi kovayı anlatıyoruz.
Kovadayız. Evet.
Satürn şu an Kova burcundan ayrıldı. Kendi evinden Oğlağa geri döndü. Rahatladım, huzur buldum sanmayın. Yükselen kovalar ve güneş kovalar.
Hı hı.
Geçmişte nerede hatalar yaptınız? Güneşin tutulması, ayın tutulması. Bakın ay tutulması çok önemli bir tutulma. Bu tutulma size diyor ki sevgili kovalar, geçmişi bırakın, geleceğe odaklanın. 21 yaşamış olduğunuz güneş
Hı hı.
tutulmasının verdiği etkinin hünerleri, becerileri önümüzdeki 3 ay boyunca tüm kovalara etki edecek.
Anladım.
O yüzden geçmişle yaşamasın kova burçları. Balıklara diyorum ki oh, son bir haftadır derin bir nefes alıyorsunuz. Çünkü Mars kendi evine geçti, Koç burcuna.
Evet.
Tutulmanın verdiği etki sosyal hayatınız ve arkadaşlıklarınız. Hayatınızdan çıkardığınız bu süreçteki kişileri kayıp olarak görmeyin. Bunlar kayıp değil, sizin için kazanç.
Hı hı.
Şu arkadaşlığım bitti, şu dostluğum bitti diye üzülen balıklara diyorum ki ne olur hayatınızdan çıkardığınız hiç kimse sizin kaybınız değil, bireysel kazancınız. Önünüze bakın, geleceğinize odaklanın. 12 burcumu da anlatmış oldum.
Peki şimdi Mars Koç'a geçti. Bu önemli. 6 ay boyunca da orada seyahat edecek. Bu mesela nasıl etkiliyor? Yani neleri değiştirecek insanların hayatlarını?
Şimdi Mars evinde, dengeler değişecek.
Ben bireyselim, tamam. Bireyseli merak ediyorum. Kariyeri merak ediyorum. Bir de hani ülke genelinde mesela Türkiye bunu hissedecek mi?
Tabii.
Hı.
Şimdi Mars nedir? Mars asker, devlet, polis, savcı, hakim.
Hı.
Bakın Mars devleti temsil ediyor. Sosyal bir ayaklanma, kaos yaşayabiliriz.
Hı.
Ama ne yapacağız? Birbirimizin elini bırakmayacağız. Devlet büyüklerimize gerekirse destek olacağız. Asparagas hiçbir habere inanmayacağız.
Hı.
Türk bayrağımızı şimdi sallandırdığımız gibi senelerce sallandırmaya devam edeceğiz. Ve diyeceğiz ki Allah'ım Mars Koç burcunda bayrağımı sallandır.
Hı hı.
Sevgimi kalbimde tut, ezanımı susturma, milletimi küstürme.
Hı.
Bireysel olarak peki Mars'ın etkisi?
Kavgadan, savaştan, dedikodudan, belirsizlikten uzak kalmamız gerekiyor.
Anladım.
Yani
İlişkilerde de aynı şekilde.
gizli saklı işler yapıyorsak hepsi önümüze gelecek. Hani deriz ya atasözü olarak Türkçe'de. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner.
Evet.
Yanlışın yoksa dönen hesaptan korkma. Yanlışın varsa Allah yardımcın olsun.
Bir de şu var, kova çağına girdik. Şimdi 200 yıllık bir kova çağı da var. Kova ne demek? Yani kova mesela ne, nasıl benim hayatıma girip de bir şey değiştirebilir? Ne demek kova çağı?
Pardon, ben kovayım.
Hı hı.
<laughs> Tarifi var mı? <laughs> Bana bakın, çağa bakın. <laughs> Kova demek bilgi demek.
Hı. Ne demek? Hı hı.
Kova demek farkındalık demek. Kova demek hissetmek demek. Kova demek tutku demek. Kova demek dijital çağ demek.
Hı.
Bakın ben bir kova kadınıyım. Yükselenim yengeç. Her ne kadar domezliğimi, çok özür diliyorum. Domezliğimi, sadakatimi, anneliğimi, iyi ki yükselenim 29 derece, son derece yengeçten alsam da iyi ki yükselen burcum yengeç. Çocuklarım için hizmetçi olmaya razıyım.
Hı.
Bakın, kova demek akademi demek, kova demek kitap okumak demek, kova demek kendini geliştirmek demek, kova demek öğretim demek, öğretmek demek. Şimdi ben diyorum ki kova çağında artık uzun yıllar bu çağdan geçiyoruz.
Doğru.
Sizden bir şey öğrenmek istemeyene hiçbir şey öğretmeyin. İster koç olun, ister boğa olun, ister başak olun.
Güzel.
Öğrenmek istemeyene bir şey öğretmeyin. Kimsenin istemiyorsa rehberi olmayın, öğretmeni olmayın. Siz kendinizin farkında olduğunuz için şükredin ve teşekkür edin. Kova çağı demek, bilgi demek, öğrenmek demek, öğretmek demek, eğitim demek, eğitmek demek. Ama şimdi eğitilmeyi istemeyen bir insanı eğitmek sizce zorlayıcı bir etki değil mi Beste?
Tabii ki. Ve boşa zaman kaybı. Tabii ki.
Tabii ki. Yani öğrenmek isteyen zaten sizden talep eder. Sizden bir şey öğrenmek istemeyeni kesinlikle eğitmeye çalışmayın. Zaman kaybı.
Anladım.
Yazık zamanınıza.
Peki merak edilen sorulardan bir tanesi de Oğlak toprak burcu olduğu için şimdi Yengeç su burcundan da o yüzden sularla sellerle ilgili problemler olacağını siz de altını çizmiştiniz. Oğlak toprak burcu olduğuna göre depremleri böyle biz daha mı sık göreceğiz? Daha mı böyle bir tehlike? Meteorolojik olaylar dediğiniz mesela bir gün güneş açacak, bir gün dolu, bir gün güneş, yani hortum bile çıktı artık. Daha ne olacak?
<laughs> Sorumlusu ben değilim Beste.
Ben merak ediyorum. Tabii ki.
ATV ana haberde de röportaj yaptığımızda kardeşimle birlikte Yaz yaz gibi değil, kış kış gibi değil. Çok zor bir yıldayız. Allah 1 Ocak 2021'e kadar yardımcımız olsun.
Ay bir an evvel gelsin vallahi gerçekten.
Ben hayatımda 48 yaşında bir kadınım. 2021 hani bir sonraki yıla gireyim diye dua ettiğimi hatırlamıyorum.
Peki 2021 nasıl olacak? Yani biz 1 Ocağa gelince rahatlayacak.
Muhteşem bir yıl.
Aman aman.
Bütün yüce ruhların ayakta kaldığı, kötülerin yok olduğu bir yıl.
Ya aslında şöyle bir şey var. Şimdi bu 2020 evet kötü geçiyor ama bir eleme yılı gibi. Aslında bakınca o kadar kötü değil. Sadece etkiler çok kötü. İşte tutulmalar.
Siz farkındalığı olan bir hanımefendisiniz.
Hı.
Ben farkındalıkla iş yapan bir bireyim. Ama farkındalığın farkında olmayan o kadar çok insan var ki. Allah'ım onları korusun diye dua ediyorum.
Doğru. Kesinlikle, kesinlikle.
Bakın ben kimseye kötü diye ifade kullanmayan, evlatlarına da o kötü bu kötü demeyen bir bireyim.
Hı hı.
Allah hepimizi nurundan yaratmış. Hepimiz Rabbi, alemlerin Rabbinin nuruyuz. Kimse kötü değil. Hepimiz birbirinin imtihanı, öğreticisi, öğretmeniyiz. Neticede bizi üzen, kalbimizi kıran, haksızlık eden herkese affedelim. Bu tutulma gününde Allah'a havale edelim.
Hı hı. Peki tutulmanın birazcık da detaylarını, şimdi çok fazla soru geldiği için ben o soruların üzerinden de gitmek istiyorum. Tutulmanın olumlu bir tutulma olmadığı zaten açık. Çoğu insan da bunun altını çizdi. Peki, heh.
Canım, çok zor bir tutulma günündeyiz.
Hı.
Önümüzdeki 6 ay Allah yar ve yardımcımız olsun. Bakın dolu, sel, deprem, ayrılıklar, kaoslar, spekülasyonlar hayatımızı etki edebilir. O yüzden ben yaklaşık 6 aydır İnşirah Suresi okuyorum kalbim genişlesin diye.
Hı hı.
Her sabah uykudan kalktığımda ne olur İnşirah Suresi okuyalım.
Kesinlikle bir şekilde pozitifliğe de çekmek lazım. O yüzden de ben bu enerji çalışmalarını özellikle şimdi galiba bir 5-6 günde bir depresif bir histe olacak. Çünkü ay tutulmaları da değil mi?
Tabii agresif, agresif.
Hı hı hı.
Aynen. Şimdi enerji çalışması yapalım mı?
Yapalım bence, bir içimiz açılsın. Bir kendimize gelelim.
Tamam. Gözün açılsın. O zaman sen de bizimle birlikte yap.
Tamam.
Gözünü kapatıyorsun.
Kapattım.
İzleyenlerimiz asla çapraz yapmıyor. Bacak bacak üstüne atmıyor.
Evet, ki enerji açık olsun.
Açık olsun. Hiçbir yerimizi kitlemiyoruz.
Hı hı.
Sevgili arkadaşlar. Gözümüzü kapatıyoruz. Ben de sizlerle kapatıyorum.
Evet.
Burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Ağzımızdan veriyoruz. Tekrar.
Bunu 3 kere tekrar ediyoruz. Şimdi hep birlikte yüksek sesle üst bilincimizde buna şahit olsun. Ben şu andan itibaren
Ben şu anda itibaren evet.
yaşadığım, geçirdiğim her şeyi tam olduğu haliyle kabul ediyorum. Bu sabah yaşamış olduğum ay tutulmasının benim için şifa ve hayır olduğuna inanıyorum, hissediyorum ve kabul ediyorum. Yaşamış olduğum her şeyi sevgiyle geçmişte bıraktım. Geleceğime güven duyuyorum. Şimdi bizler Müslümanız.
Hı hı.
Burnumuzdan derin nefes alıyoruz. 7 defa silgimiz olan Estağfurullah el azim diyoruz. Burnumuzdan derin nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. 1. Estağfurullah el azim. 2. Estağfurullah el azim. 3. Estağfurullah el azim. 4. Estağfurullah el azim. 5. Estağfurullah el azim. 6. Estağfurullah el azim. 7. Estağfurullah el azim. Şimdi gözümüzü açarken diyoruz ki ben şu andan itibaren güzel bir geleceğe gözlerimi açıyorum.
Evet.
Şifa olsun hepimize.
İnşallah ve ben böyle şeyleri çok seviyorum. Çünkü bu enerjilere, ben çakralara, enerjilere, negatif, pozitif enerjilere ben çok meraklıyım.
Şimdi hepimiz için önemli olan, şimdi ben bütün dinlere inanan, saygı duyan bir bireyim.
Ve hı hı.
Tasavvuf astrolojisi mezunu olmamla birlikte astropsikoloji mezunuyum. İslamiyet'e tapıyorum.
Hı hı.
Ama bütün dinlere de inanıyorum. Alemlerin Rabbine inanıyorum çünkü yarattığı bütün dine inanıyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde fırsat olursa, benim de vaktim olursa, sizin de vaktiniz olursa maneviyat meditasyonu yaparız beraber.
Olur tabii.
Şimdi estağfurullah el azim güneş tutulmasında
Hı hı.
ruhun silgesi. Şimdi bedeniniz kirlendiğinde, saçınız kirlendiğinde ne yaparsınız? Duş alırsınız.
Doğru.
Ama ruh kirlendiğinde diyor ki Yaradan, estağfurullah el azim. Nefesini al ve ver. Sen bu dünyaya bir nefesle geliyorsun, alarak geliyorsun, vererek gidiyorsun.
Doğru.
O yüzden o nefesin farkında ol, bilincinde ol, hayatı değerli kıl, yaşa.
Evet, gerçekten bu tutulma için de çok önemli mesajlar. Çok teşekkür ediyorum Nuray Hanım. Beni kırmadınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu sesinizle bile ne kadar samimi.
Çok özür diliyorum.
Olur mu öyle şey?
Sesim kısık. İlaç içtim. Herkesten özür diliyorum.
Ne demek? Hiç hiç lafı bile olmaz. Maneviyat meditasyonu içinde konuşuruz. Güzelce ayarlarız, yaparız.
Tamam.
Çok sevgiler, geçmişler olsun.
Sağ ol.
Bir sonraki yayında daha sağlıklı görmeyi umuyorum sizi.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Var olun.